Hepinize merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Furkan. Bugün sizlere Solana ekosisteminden bir NFT tanıtacağım. Tanıtacağım NFT Jungle Cats. Solanart'ta listelenecek. Önce bundan bahsedeyim. Twitter adresleri burası. Burada da gördüğünüz üzere Solanart'ı takip ediyor. Şimdi bu NFT'yi biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle Raydium'da piyango sistemiyle çalışacak Dropzone'da. Buradan başlayalım ufaktan. Şimdi bu NFT 5500 kişiye alabilecek. Çekiliş de olacak. 5500 kişi bu NFT'ye sahip olabilecek. Şimdi her bir NFT'ye sahip olabilmek için 2 sol ödemeniz gerekiyor. Fakat bu 2 sol veren herkes alamayacak. Piyango sistemli olacak. Tahsis için piyango. Şimdi burada şöyle de bir detay var. Kullanıcı başına biletler stake etmeyenler için 3 bilet. Yani bir cüzdan 3 tane bilet hakkı deneyebiliyor. Yani 6 sol olması gerekiyor cüzdanınızda 3 bilet denemek isteyenler için söylüyorum. 1 bilet 2 sol, 3 bilet 6 sol toplamda. Bir de Rai ile anlaşmaları var sanırım. Rai stake edenleri ödüllendirmek için Rai stake edenler için bonus sunmuşlar. Bu bonus nasıl oluyor? Elinde bir haftalık 50 tane Rai tutanları görüntülerini almışlar. Bunlar için bilet. Sonra bir aylık 100 tane Rai tutanlar için ekstra bonus bilet. Bir de 1000 Rai ve üzeri tutanlar için ekstra bilet. Bu şekilde Rai stake edenler için de ekstra bilet hakkı almaya şeyi koymuşlar, yani bonusu koymuşlar. Ben Rai stake etmedim, alabilir miyim? Bu sizin için geçerli değil, alabilirsiniz tabii ki. Fakat Rai stake edenler için ekstra bilet bonusu vereceklermiş. Ama Rai stake etti diye de illa NFT vermeyecekler yani. Yine bilet olacak. Çıkabilir, çıkmayabilir, bu şans tamamen. Toplam kazanan bilet sayısı 5500 adet. Tarihine açık gelecek olursam da 18 Ekim saat 5'te. UTC saatiyle 14.00, bizim saatimiz ile saat 5'te. Bileti almak için 5 dakikamız var. 5'i 5 geçe biletleri almak için havuz kapanıyor. Bunu da belirteyim. Şimdi alma aşamasını detaylı olarak gösterecek olursam burada da linki gördüğünüz üzere Raydium'a geliyorsunuz. Ardından Dropzone'a tıklıyorsunuz. Burada da gördüğünüz üzere reklamı bulunmakta. Buradan detaylarına ulaşabilirsiniz. Buradaki girdiğim sayfa, bütün detayları burada var. Şimdi nasıl alacağım derseniz ben size şuradan önceden girdiğim yine aynı örneği vereyim izlemeyen arkadaşlar için.
Buradan bir ekran açılıyor. Tam mouse'la gösterdiğim alanda. Saat tam 5 olduğu zaman burada bilet almak için bir ekran geliyor. 2 sol verdiğiniz zaman bir tane bilet alabileceksiniz. Burada da bir tane aldığınız bilet gözükecek. Sonra da 5'i 5 geçe bitecek. Sonra burada kazanan numaralar belirlenecek. Sizin biletiniz tuttuysa buradan NFT'yi talep etme hakkına sahip olacaksınız. Yani drop dediğimiz drop'u talep edebileceksiniz. Bana çıkmadı. Solüm gider mi? Hayır, gitmez. Buradan solünüzü tekrardan iade alabilirsiniz. Aynı şekilde burası açılır bir ekran olacak. Tam bu gösterdiğim kısım. Satış başladığında. Onun haricinde bilmeniz gereken başka bir şey yok. Daha önce de Raydium projelerine katılmıştık zaten. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.